Merhabalar arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Grundig G P D H doksan altı kırk dört dokuz kilo inox model kurutma makinesinin tanıtımını yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar ürünümüz yine on dört programla gelmekte. İçerisinde hijyenik havalandırma, hijyenik kurutma, ekspres otuz dakika, işte karma, kot, havlu, narin tarzında programlar bulunmakta. Ayrıca kuruluk seviyesi, tambur ışığı, sesli uyarı, düşük ısı, zaman program, bitiş süresi gibi durumları dijital ekran üzerinden rahatlıkla yapabilir ve gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar Grundig şöyle ekstra bir durum var. Plastiğinlerinin hepsi dönüştürülmüş plastikten yapılmakta arkadaşlar. Böylelikle doğaya ve çevreye duyarlı bir firma olduğunu da ispatlamış oluyor Grundig bu şekilde. Arkadaşlar ayrıca enerji etiketine gelecek olursak A çift plus enerji sınıfına sahip ürün. iki yüz elli dokuz kilowattlık yıllık enerji tüketimi veriyor size maksimum kullanımda. dokuz kilogram kapasitesi. Ayrıca altmış dört desibel gibi düşük bir ses seviyesine sahip cihazımız. Yani sizi gece de gündüz de olsa rahatsız etmeyecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi tambur bölümüne geldiğimiz zaman üründe şöyle bir durum var. Cihaz tambur ışığı koymuş. Yani cihazın karanlık ortamda da olsa içeriğini görebilir. Ürünlerinizin kuruyup kurumadığını tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doksan altı kırk dört modelinin kurutma makinesinin iç tamburda çelik damla kazan kullanıyor. Tambur içerisine bağlı özel olarak üretilmiş mavi renk buhar haznesi vardır. Bu hazneye çeşme suyu döktüğünüz zaman yüzde elli daha az kırışık ve hassas kurutma sağlar size. Ayrıca zaman programını on dakika ile ayarlayıp ideal süreyi elli dakikalık bir zaman dilimi içinde kullanıp mavi kanattaki içme suyu sayesinde tazeleme de yapar. Bu da size kırışık gidermede yüzde elli avantaj, artı sigara kokusu, deodorant kokusu ve nem kokusunu da gidermesini sağlar. Ve arkadaşlar temizlik bölümüne geldiğimiz zaman cihazımızda dörtlü filtre sistemi dediğimiz bir durum var. Yani hem iç tarafında hem dış tarafında ayrı ayrı filtre sistemleri var. Buradan cihazın kirlileri, tortular buraya toplanıyor. Siz öncelikle bunu ve sonrasında da bunu temizlemeniz gerekmekte arkadaşlar. Temizlerseniz hem cihazınızın performansını arttırırsınız hem de ürünlerinize daha sonra biriken tortular, pislikler, tüyler, tiftikler geri tekrar size dönüş yapmamış olur ve böylelikle eşyalarınız daha temiz çıkmış olur arkadaşlar. Kolay bir şekilde tekrar yerine koyabilirsiniz zaten. Ayrıca cihazın alt tarafında kondanser var. Kondanserin şu şekilde temizlemesini yapacaksınız. Bunları çıkartacaksınız. Yaklaşık olarak yani üç ayda dört ayda bir basit bir şey yardımıyla, yani fırça yardımıyla bunları temizleyebilirsiniz. Hatta Grundig şöyle bir fırça yanında ürünü gönderiyor. Bunlarla beraber hem görmüş olduğunuz üst taraftaki bölümü hem de bu bölümü şöyle cihaza zarar vermeden rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle ürününüzün dediğimiz gibi yine ömrü uzayacaktır. Takım şekli çok kolay. Görmüş olduğunuz gibi ben tek elle bile yapabiliyorum bu durumu. Oldukça rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Bunun dışında ayrıca istediğiniz yöne doğru kapak değişimi yapılabilir arkadaşlar. Servise bunu bildirdiğiniz zaman sizin evinizin durumuna göre yönünü değiştirecektir. Evet arkadaşlar, ayrıca burada Grundig şöyle güzel bir şey yapmış. Temizleme şeklinizi rahat bir şekilde göstermiş. Buradaki yönergeleri takip ederek oldukça rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz cihazınızı. Bilginiz olsun. Zaten Arçelik garantisiyle geliyor görmüş olduğunuz gibi ürün. Arçelik'in servis numarası üzerinden her türlü ihtiyacınızı da karşılayabilirsiniz. Güzel şık bir dizayn yapmışlar arkadaşlar bunun için. Yani tipi, görünüşü oldukça hoş. Evinize de bir modernlik katabilir. Modern bir tasarım yapılmış. Evet arkadaşlar, bakın kitapçığında da gayet net bir şekilde gösteriyor. O içerisindeki su rahatlıkla boşaltılabilecektir. Bu da küçük bir pratik bilgi olmuş olsun size, nasıl boşaltacağınızı düşünürseniz bu şekilde rahatlıkla boşaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamını isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorumlarda bize destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.